Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından kente kazandırılan Doğu Bölgesi Entegre Katı Bertaraf Tesisinde ilk biyogaz tankının devreye alınmasıyla enerji üretimi başlarken yıl sonuna kadar yaklaşık yetmiş beş bin konutun tüketimine eşdeğer on iki megawatt enerji üretimi sağlanacak.
Bertaraf edilecek katı atık miktarının iki bin otuz yılına kadar yüzde altmış oranında azaltılmasıyla alakalı bir şart var biliyorsunuz kıymetli arkadaşlar. E, ve bu kapsamda da entegre katı atık tesisleri artık ülkemize yayılmakta. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak önemli bir entegre tesisi şehrimize kazandırdık.
Çevreye değer, ekonomiye güç katan tesisi basın mensuplarına gezdiren Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, daha sağlıklı bir gelecek için bu tür yatırımlara ihtiyaç olduğunu söyledi.
Günlük bin iki yüz ton çöpü işleyecek kapasite var. İnşallah sera gazından burada orkide ve manolya bahçeleri kuracağız. Onu da söyleyeyim. Bir dönümlük alanda. Onlar da nasip olursa öğretmenler günümüzde öğretmenlerimize hediye edeceğiz.
Doğu Bölgesi Entegre Katı Bertaraf Tesisinde ilk biyogaz tankının devreye alınmasıyla enerji üretimi başlarken yıl sonuna kadar yaklaşık yetmiş beş bin konutun tüketimine eşdeğer on iki megawatt enerji üretimi sağlanacak.
Söz konusu olacak. Şu an bir tank devrede, yıl sonuna kadar yedi tankımız devreye girmiş olacak. Organik atıktan enerji üretim kapasitesi yaklaşık on megawatt saate ulaşacak. Bu da yetmiş beş bin konutun ihtiyacı, şimdilik doksan bin konut çalışma bittiğinde yaklaşık da elli milyonluk belediye adına bir gelir demektir.
Yap işlet devret modeliyle hayata geçirilen projeye yıl sonuna kadar toplamda kırk milyon dolarlık ciddi bir yatırım yapılacak.